Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Yavuz ve bugün sizlerle Minecraft One in the Chamber oynuyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ee, yanımda kimse yok, tek başıma oynayacağım. Hadi bakalım. <clears throat> Video kısa sürerse e, yeni bir oyuna daha girer, girerim, girerim. Hop bak. Ulan! Adam niye yumrukla dalıyor yalnız? Çat, tamam. Çat. Helal. Hop abi. Öldüreceğim. Hop. Vallahi ya. Abi balık adam. Skype'tan da mesaj attı. Of, geliyor Skype'tan mesaj. Enes'tir. Yapacak bir şey yok. Dinleyeceğiniz artık. Fıçık fıçık sesine. Fat fat. Vuruşum, vuruşum ölür. Hah tamam. İki okum var. İyi kullanmalıyım. Of, ikisini de manyak kullandım. Of. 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 Aynı anda kaç kişi aldım. <clears throat> Abi atma ya. Bir dakika ya. Tamam, soru sordum. Haklısın ama. Uf, nasıl vurdum? Ben bunu vurmaya planlıyordum, arkasındakini. Oo, onu da vurdum. Of. Ola kaçtı la. Vursaydım var ya, aimbot açtım diye kendimi suçlardım. Vallahi. Çok sert, çok sert ne? Çok iyi gittim. Hadi. İnşallah seste falan bir problem yoktur. Doğru düzgün bir video olur. Çünkü şu anda oyunda iyiyim. Sesim de iyi olursa bu videoda olur. İnşallah. Hop. Adam lagdan geri gittiği için vuramadım. Lanet. Lanet. Pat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 a. Şu anda en çok can bende. Uf. Abi adamın içinden geçti ok. Bari iki üç tane vurayım ya. Uf. Abi. İki tuşuna basamadığım için. Aha, beni öldüren bu. Çünkü ben burada öldüm. Benim arkamda da bu var. Bu var. Suçma halinde. Şu yukarı çıkacağım. Çıkacağım. Aha. İki kişinin de bir canı var arkadaşlar. Bu el benim olabilir. Kazanabilirim. Bunu yapabilirsin Tsubasa. Sana güveniyoruz. Bu maçı kazanabilirsin. Hadi. Neredesiniz? Adamları gör. Aha gördüm. Hop. Hop. Bak bak bak, izle izle, taktiğe bak. Abi hayır ya.
Abi. Oldu mu yaptın? Allah. Hayır. Adam arenadan elenmiş. Boşa gitti okum ya. En sevmediğim, en nefret ettiğim durum ya. Hayır. Vuramadı. Vuramadı. Vurdu. Oha, ağzıma sıçtı. Kazanacağım. Kazanacağım. Kazandım. Kazandım arkadaşlar. Ee, ikinci video, ikinci partta devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Ee, ikinci partta devam ediyorum arkadaşlar. Yine One in the Chamber. Bunu niye hep diyorum ki? Zaten One in the Chamber videosu koyuyorum. Hoppam. Tamam. Çok güzel vuruyorum. Hadi bakalım, bu elde kazanırım iş. Uf. Abi. Bir tane vuruşluk. Oo, ya. Çok kötü vurdum. Bedavadan aldım. Bedavadan kill alınır. Kase atılır beyler. Hoppa. Uf, vurdum. Lag olmasına rağmen. Hop. Ya bıraksam ben vuracağım. Allah Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Abi. Sıçtılar bilgisayarın ağzına. F P S mal oldu. Hey, arkamda. Adamın beşinden geçti. Matrix. Matrix'in Türk versiyonu mu? Vay, yediye bir oynayan var. Hop. Oraya bilgisayar buraya geldiğinde kasıyor la. Ana. Şu anda da kasıyor mesela, otuz F P S benim için hiç iyi değil. Heh, elli F P S oldu. Abi göz göre göre adamın üstüne gittim, iyi mi? Bu arada skinim iğrenç. Haklısınız. Diyenler olursa yani. İğrenç bir skin. Şuna bak. Spider-Man mi Deadpool mu? Hangisi? Ben arada kaldım. Bug'da kaldım ben. Ah. Hadi. Alabilirim bunları. Bunlar ezik. Bunlar bilmez. Bunlar bilmez. Bunlar abi. Ben yanlış adama mı koştum yok. Puşk. Ya yapma bunu ya. Niye böyle sabrilikler? Ya arkamdan vuruldum. Anca arkacılar. Hop. Ya Allah'ım ya. Al. Abi siz takım mısınız? Kimmiş kızı şerro. Uf.
Hayır, ok çekti o herif. Arkamızda bir tane adam. Ok çekti ve ikisi de neden bana dalıyor? Aynen abi, ikisi de bana dalıyor ya. Yakarım Roma gide yakarım. Adam olacağım. Onlara veremezdim yani. Namussuzluk. Neyse arkadaşlar, bir videonun kaç dakikası olduğuna bakayım, ona göre devam edeceğim. altı dakika olmuş arkadaşlar. Bir part daha çekerim. Ee, üçüncü partta görüşmek üzere. Herkese merhaba arkadaşlar. Üçüncü parttan devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Ee, yine ilk oynadığım map. Ee, bu sefer fazla bağırmayacağım. Bağırınca mikrofonla ses kötü gidiyor. İnşallah ikinci bölümde çok, ikinci partta çok bağırdım. Ee, öyle şey olmaz. Sesim de e, kötülük olmaz. İnşallah. Dua edin. Neyse. <clears throat> otuz saniye. Ee, evet arkadaşlar, benim bu ilk videom olacak. Ses problemi yaşamayacaksınız. Yani siz bu videoyu izlediğinizseniz, izliyorsanız şu anda YouTube'da, benim bu ilk videom olmuştur ve ses ile ilgili problem yaşamamışımdır. İzlemiyorsanız yaşamamış, yaşamamışsınız bilemezsiniz la izlemezsiniz. Neyse işte, anlasınız. Anladınız, anladınız siz. Of, bir cümle kurmaktan acizim. Al. Şer oba. Şer up. Oğlum ya. Aa ben şu hop. Ben o heriflere atlayacağım. Çok az canları var. Amık. Adamın yanındayım. Tamam. Abi ya adam bak. Tamam. Tamam. Of kaçtı. Hayır hayır hayır, çok kötü. Oha! altıya sıfır oynuyor anasını satayım. Neredesin sen? Sen misin? Yok, o değildir. Mix Master. Mix Master ya da. Üf, çok kötü. Öldüm. Mix Master ona adam bir kez öldü. yedi iki. O adama şu anda dayıyorlar adama. Aynı anda iki kez ölünce insana koyar. Ya gel gel şerefsiz gel. Gel hadi gel. O kadar korkacağına.
Sanki Hunger Games falan oynuyoruz da abi. Adam kaçıyor. Al. Allah Allah. En sonunda ne oldu? Yine kill'i ben aldım yani. O kadar koşmanın ne, ne gereği var? Al. Al işte. Yanından sıyırdı. Koş koş koş. Mix Master sen sen yedim seni. Dude dude adam ölmemiş. Artık öldü. Ama dude ha buradaymış. A F K kill alıyoruz. Çaktım. Nerede adam? Ona iki. Mix Master oydu herhalde. Daha demin öldürdüğüm kişi. Bir hareket etme de vurayım seni. Oba. Hayır. Lanet olsun bu hayat. Ben seni sevmiştim. Lanet olsun bu hayat. Lanet. Ben hiç yapamam beyler. Mix Master ha gel gel. Can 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 can. İki tane ok almış. Özellik almış ibini. Anca öyle zaten. Başka türlü yemez. Al. Dudu. Dudu de. Hop. Lag'dan şimdi ben o herifi vuramadım mı? Neyse. Susuyorum. Çünkü biliyorum. No. Ya ya. Aha Mix Master. Arkasından gir. Orada. Dudut. Hayır beni vurma. Şerefsizin oğlu seni. Neyse arkadaşlar bu bölümü de burada bitiriyorum. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Sağlıcakla kalın. <laughs> Ne diyeceğimi bulamadım ama.